Herkese merhabalar. Bugün kendini yap videosuyla karşınıza geldim. Görmüş olduğunuz kutulardan çok güzel bir yılbaşı ağacı süsü yapacağız. Gördüğünüz gibi her türlü kutu olabilir. Her türlü ama her türlü. En çok bulunan ise bir ilaç kutusu olduğu için ben ilaç kutusundan gösteriyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi bu kulakçıklarını kesiyorum. Şu açık kalan yerleri yapıştırıyorum. Bantlayabilirsiniz. Daha kolay olur bantlamak. Ama bant aklıma gelmedi <laughs> aceleden sanırım. Ben onu yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi böyle rengarenk kağıtlarım var. Ben bunların markalarını da size gösteriyorum ki kolayca bulabilirsiniz diye. Ve bunlar BİM'e, A101'e gelip kolayca bulabileceğiniz kağıtlar.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, love.
Şimdi şuradan bir tanesini seçiyorum. Bunlar <clears throat> böyle dokulu. Gördüğünüz gibi ve parlak. Yapıştırmak için ben beyaz tutkal kullandım. Tabii ki silikon kullanılabilir. Silikonumu <laughs> kaybetmişim. Yani nerede olduğunu bilmiyorum. Bulamadım şu anda. Fakat bu kağıtları yapıştırırken silikon kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü silikon biraz kalın geliyor. Onun dışında beyaz tutkal hem kumaşta hem yani kumaşı kutuya yapıştırırken hem de kağıtlarda çok daha sağlam oluyor ve senelerce, senelerce sağlam bir şekilde kalıyor.
I wanna be loved by you, loved by you, loved by you.
Seeing eyes.
Zaten beyaz tutkal olduğu için kuruyunca yok oluyor biliyorsunuz. Şöyle alt kısmını da kutunun altının yarısını biraz geçecek şekilde kesiyorum. Ve gördüğünüz gibi sağlam sıkıca yapıştırıyorum. Bu açılma yapmayacak. Hiç merak etmeyin.
Strong, we're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, we're doing.
Şöyle yere koyup biraz bekletiyorum. Daha sonra yukarı kısımlarını kesip içine yapıştırıyorum.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will go.
Artık kutumuz hazır. Sıra geldi süslemeye. Gördüğünüz gibi bu kutu benim kurdale kutum, ip kutum, ıvır zıvırların olduğu bir kutu, bayağı karışmış. Buradan kurdale seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu kurdaleler çok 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 ucuz ve şunlar ve bayağı bayağı gidiyor. Ben kırmızı rengini seçiyorum. Yılbaşını anımsattığı için gördüğünüz gibi kurdele yapımı da oldukça basit. Bu üçlü kurdele yapımı. Bunu 4'e çıkarabilirsiniz, 5'e çıkarabilirsiniz, 6'ya çıkarabilirsiniz. Şu şekilde yapıyorum. Çok çok basit oluyor.
Love, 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 I wanna be strong, strong.
Güzelce sıkıştırıyorum, sıkıştırıyorum, sıkıştırıyorum. Ellerimi oynatarak, parmaklarımı oynatarak. Daha sonra iki ucunu birbirine bir düğüm atıyorum ve çıkarıyorum. Bakın çıkarınca ne kadar güzel bir görüntü olacak. Gördünüz mü? Müthiş. Daha sonra şu üst taraflarına delik açıyorum. Bu delikleri isterseniz yan yana da açabilirsiniz. İsterseniz tekli açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle bir parça kopardım ve şu üstüne işte ağaca bağlamak için bir şey aslında bu. Farklı şekillerde de yapabilirsiniz bunu. Ben bu kutuları yani 5-6 senedir yapmıyorum. O yüzden elim biraz yavaşlamış, başlamış. Neyi nasıl yaptığımı hatırlayamadım. Malzemeleri toplamak <laughs> biraz zor oldu. Gördüğünüz gibi uçlarını da bu şekilde kesiyorum.
Ve ben bunu çift taraflı bantla yapıştırıyorum. Dediğim gibi silikon tabancasını bulamadım. O yüzden bununla yapıştırıyorum. Normalde silikon tabancasıyla çok daha kolay ve daha kalıcı oluyor. Bulunca mutlaka bunu sağlamlaştıracağım.
Love, I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it.
Ve gördüğünüz gibi tamamladık. Bir de ağacın üstünde görelim.
We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize yeni güzel bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.